Merhaba sevgili balık ve yükselen burcu balık olanlar. Nisan ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 19 Nisan'a kadar Koç burcunda ve haritanızın ikinci ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla 19 Nisan'a kadar olan süreçte odak noktanız daha çok gelirleriniz, giderleriniz, harcamalarınız, kazançlarınız, parasal konulara odaklı olacaksınız arkadaşlar. Venüs'e baktığımızda Venüs de Koç burcunda haritanızın ikinci ev alanında transitini sürdürüyor 14 Nisan'a kadar. Yine parasal konularda şanslı etkiler söz konusu. Merkür de burada 19 Nisan'a kadar yine yeni bir takım iş teklifleri, iş projeleri de gündeme gelebilir. Özellikle 19 Nisan'a kadar olan süreçte. Yalnız arkadaşlar Venüs'ün ikinci evdeki transitiyle birlikte evet parasal konularda güzel gelişmeler olabilir, yeni fırsatlar söz konusu olabilir. Fakat burada biraz lüks tüketime fazla para harcayabiliriz ya da kozmetik, giyim gibi konulara gereksiz harcamalar yapabiliriz. Buna biraz dikkat edelim. Gereksiz harcamalardan lütfen uzak duralım. 23 Nisan'a kadar Mars İkizler Burcu'nda haritanızın 4. ev alanında transitini sürdürüyor. Dolayısıyla aile içerisinde zaman zaman bir takım ufak tefek gerginlikler söz konusu olabilir. Evinizin güvenliğine bu dönemde daha çok özen gösterin arkadaşlar. İşte gece yatmadan önce kapılarınızı kilidini kontrol edin. Elbette ki herkesin haritası için geçerli değil ama bazıları için hırsızlık konuları da gündeme gelebilir ufak tefek. Yine evinizin içinde bir takım düşmeler, çarpmalar, ufak tefek ev kazalarına karşı dikkatli olun. 23 Nisan'a kadar olan süreçte özellikle 9 Nisan bununla ilgili dikkatli olmanız gereken bir tarih. Şimdi 12 Nisan'a geldiğimizde 22 derece Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşecek haritanızın para evinde. Dolayısıyla artık yeni bir geliriniz var arkadaşlar. Yeni bir para gelecek. Belki bir iş yapacaksınız. Bu işten para kazanacaksınız. Bir para var size gelen ya da yeni bir gelir kaynağınız var. Belki yeni bir işe başlayacaksınız. Buradan artık para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde de çalışabilir. Belki kendi işinizi kuracaksınız. Buradan bir para gelecek. Ya da işle ilgili bir para söz konusu olabilir. Şimdi 14 Nisan'a geldiğimizde Venüs Boğa burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın 3. ev alanına. Dolayısıyla bir takım yeni seyahatler gündeme gelebilir. Yakın çevrenizden arkadaşlarınızla belki bir seyahat planı gündeme gelebilir. Yine Merkür de Boğa burcuna geçiş yapıyor 19 Nisan'da. Seyahatle ilgili bir takım fırsatlar söz konusu olabilir. Bu seyahatler çok uzun seyahatler olmayabilir arkadaşlar. Yani kısa kısa seyahatler gündeme gelebilir. Bazıları için yeni eğitimler söz konusu olabilir. Kardeşlerinizle ya da yakın çevrenizle iletişimin oldukça aktif olacağı, bir süreç başlıyor. Yine zihniniz de oldukça aktif olacak bu dönemde. İşte konuşmalar, mailleşmeler, mesajlaşmalar bayağı aktif. Yine ticari anlaşmalar yapmak adına yine güzel, destekleyici bir dönem. Hatta tanıtım, reklam işleriniz varsa, medya ile bağlantılı işleriniz varsa bu işlerinizi yapmak için, daha çok tanınmak için güzel bir süreç arkadaşlar. Venüs de burada çünkü. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Venüs Boğa burcunda çok güçlü, kendi burcunda çünkü. Güneş de burada olacak 19 Nisan'a kadar olan 19 Nisan'dan sonra Güneş de 20 Mayıs'a kadar Boğa burcunda ve haritanızın 3. evinde. Yine kardeşlerinizle ilgili bir takım konular söz konusu olabilir. Onlarla ilgilenmeniz gerekebilir. Onlarla iletişim artabilir hayatınızda. Güzel bir dönem. Yalnız arkadaşlar 23 Nisan'da Venüs'ün Uranüs'le bir kavuşum açısı var. Burada Satürn'e de kare olarak gerçekleşecek bu. 23 Nisan'da Venüs-Uranüs kavuşumu. 24 Nisan'da Merkür-Uranüs kavuşumu. 30 Nisan'da Güneş-Uranüs kavuşumu var arkadaşlar. Dolayısıyla eğer araç kullanıyorsanız lütfen trafikte çok dikkatli olun. Bu tarihlerde lütfen korunma dualarınızı okumadan araç kullanmayın arkadaşlar. Trafikte dikkatli olmanız gereken bir süreç. Yine bazılarının kardeşi olanların kardeşiyle ilgili bir takım ani beklenmedik gelişmeler olabilir. Belki kardeşinizin bir sağlık sorunu gündeme gelebilir bu süreçte. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bu uyarıyı da yapmış olayım. Şimdi 23 Nisan'a geldiğimizde Mars Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Haritanızın 5. ev alanına. Hamile olan yükselen balıklar varsa arkadaşlar 23 Nisan ile 11 Haziran tarihleri arasında lütfen sağlığınıza dikkat edin. Bütün enerjinizi, eforunuzu bu dönemde çocuklarınızla ilgili konulara yönelteceksiniz. İşte yalnız olanlar aşk hayatıyla ilgilenecek. Hayatınızda biri varsa partnerinizle daha fazla vakit geçireceksiniz. Daha fazla onunla ilgileneceğiniz bir dönem olacak bu aynı zamanda. Yine spora başlamak için güzel bir dönem arkadaşlar. Bunu tavsiye ederim. Yine yaratıcı çalışmalar yapıyorsanız yaratıcı çalışmalara yönelebilirsiniz. Hobilerinize yönelebilirsiniz. Yine hayattan daha keyif alacağınız, aslında pandemi olmasaydı daha fazla sosyalleşeceğiniz, daha çok sinemaya, tiyatroya gideceğiniz, daha çok değişik organizasyonlara katılacağınız keyifli bir dönem olacaktı. Ama şimdi bunu biraz daha çok internet üzerinden <laughs> yapabilirsiniz ya da telefonla görüşebilirsiniz sosyal çevrenizle bu süreçte. 27 Nisan'a geldiğimizde ise 7 derece Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu aynı zamanda bir süper ay arkadaşlar. Şimdi süper aylar ayın dünyaya çok yakın konumda olduğu dolunaylardır. Ayın ışığı oldukça parlaktır. Oldukça güzel görünür. Çünkü dünyaya çok yaklaşmıştır ay. Yalnız bu süper ay arkadaşlar Satürn'den kare açı aldığı için bunu izlememenizi tavsiye ediyorum. Yani oradaki negatif enerjiyi çekmemenizi tavsiye ediyorum.
Şimdi bu süper ay dünya açısından baktığımızda doğal afetlerin tetiklendiği dönemleri de işaret ediyor. İşte depremler, yanardağ patlamaları veya işte seller, bunların tetiklendiği dönem. Sizin haritanızda da 9. ev alanında gerçekleşecek bu 9-3 aksında. Eğer burada bir seyahat kararı alacaksanız seyahatinizde arkadaşlar lütfen dikkatli olun, trafikte dikkatli olun, işte kullandığınız araç ta dikkatli olun. Ya da yurt dışı ile ilgili bir takım meseleleriniz varsa artık bunlar netleşebilir. Bunlar sonuçlanabilir, tamamlanabilir. İşte bir vize başvurunuz var örneğin. Belki bu sonuçlanabilir. Belki bir vatandaşlık başvurunuz var ya da bir pasaport başvurunuz var. Bu konular sonuçlanabilir, netleşebilir. Yine bazıları için böyle eğitimler gündeme gelebilir arkadaşlar. Eğitim almak, eğitim vermek gibi konular ya da bazıları için hukuksal konular gündeme gelebilir. Bir hukuksal konunuz var, bir davanız var örneğin. Bu mirasla ilgili de bir konu olabilir. Belki bu sonuçlanabilir bu dolunayın ışığı ile birlikte. Her ne kadar Satürn'den kare alan zorlayıcı bir dolunay ama bizi harekete geçiren de bir dolunay olacak arkadaşlar. Herkesin haritasına elbette ki farklı şekilde yansıyacak. Yine yurt dışı ile bağlantılı işleriniz ya da ticari anlaşmalarınız varsa bunlarda bir sonuçlanma, tamamlanma, bir bitiş söz konusu olabilir. Ya da eğitim veriyorsanız bu eğitimin belki sonuna geldiniz, belki tamamlandı, bu şekilde çalışabilir. Ya da bir davanız var, davanız sonuçlanabilir. Ya da işte öğrencisiniz, üniversite öğrencisisiniz, belki sınavlarınızın bittiği bir dönem de olabilir. Bu şekilde de çalışabilir enerji. Ya da işte bu dönemde biraz hayata bakış açınızı yenileyebilirsiniz. Biraz dini konulara, felsefi konulara bakış açınızı yenileyebilirsiniz. Bu konularda yeni bilgiler öğrenebilirsiniz. Ya da belki bir dil eğitiminiz var. Belki bu dil eğitiminiz tamamlanabilir arkadaşlar bu süreçte. Yurt dışı ile ilgili bağlantılı konuların tamamlandığı, sonuçlandığı ya da bir seyahat kararı alacağınız bir dönem de olabilir. Yalnız eğer bir seyahat kararı alacaksanız arkadaşlar, çıkacağınız seyahatte ani beklenmedik bir takım durumlara karşı hazırlıklı olun. Sağlığınıza dikkat edin lütfen. Eğer bir seyahate çıkacaksanız hem trafikte hem de sağlıkla ilgili konularda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.